Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle ön tarafa doğru gelirsek inşallah, arkadan gelenlere de yer kalmış olur. Ön tarafa doğru geçersek inşallah. Arkadaşlar, tekrar söylüyorum, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sohbetimiz burada inşallah her ay cuma günleri katılımın çoğalmasına göre ileride inşallah 15 günde bir olacak inşallah. Şimdi ben bir hadis-i şerif okumak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra hocamıza mikrofonu bırakacağım inşallah. İllah, kimin ayakları Allah yolunda tozlanırsa, kimin ayakları Allah yolunda tozlanırsa, sırf Allah'ın rızasını kazanmak için, sırf Allah hoşnut olacak diye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hoşnut olacak diye, üzerine hiç farz olmadığı halde, hiç vacip olmadığı halde Allah yolunda bir yere gidip ayaklarını tozlatan, burada arabanın tekeri de girer, efendim devenin ayağı da girer, ne bileyim kendi ayakkabında girer, hepsi girer. Allah yolunda yola çıkıp da kim ayaklarını tozlandırırsa harramallahu nar. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah o kimseye cehennemi haram kılar. Allah o kimseye cehennemi haram kılar. Mevla arkadaşlar, buraya hepiniz öyle inanıyoruz. Allah rızası için geldiniz ve bu yolda ayaklarınız ıslandı, çamur oldu, tozlandı. İnanın şu anda burada ben değil, Resulullah Efendimiz olsaydı sallallahu aleyhi ve sellem ve size diyecekti ki şu amelinizden sebep Allah size cehennemi haram kılacak. Mevla kıymet bilmeyi nasip eylesin arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yalnız bırakmadınız, geldiniz. Mevla Teala anlatılanlardan istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Hocam buyurun.
fmhaber.com.